Bir öğretmenin meslek hayatında ilk günkü dersi ve son dersi önemlidir. Çünkü bu benim okullardaki öğretmenlik görevimdeki son dersim. Bu son dersimizde size Türkçeden şu konuyu, matematikten şunları, işlemleri falan anlatmayacağız. Son dersimizde fen bilgileri, fen bilimlerinden konular anlatmayacağız. Hayat bilgisinden herhangi bir kazanımı anlatmayacağız. Son dersimizde size neyi anlatacağız? Son dersimizde size anlatacağımız, çalışırsanız mutlaka başarırsınız. Çalışkan olun, gayretli olun. Bakın benim yaşım kaç? elli altı. Ben elli altı yaşında, elli altı yaşında ne yapıyorum? Bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Durmadan aktif olmaya çalışıyorum. Gerek şiirle, gerek başka şeylerle, programlarla, etkinliklerle ve kendimi de asla elli altı yaşında hissetmiyorum ben. Niye? Çünkü genç kalmaya çalışıyorum. Onun için sizden istediğim çocuklar, bundan sonra herkes, özellikle dördüncü sınıfı çok iyi geçirin. Dördüncü sınıfta lütfen size gelecek öğretmeni iyi dinleyin, üzmeyin. Ve zaten önümüzde bir doksan gün tatil var. doksan günün sonunda zaten okulu baya baya unutacaksınız. Dönüşte inşallah beyniniz de boşalmış olacak. Çünkü yoruldunuz. Beyniniz de boşalmış olacak. Ve böylece yeni bir enerjiyle yeni bir yıla başlayacaksınız. Ve dört A sınıf olarak bilemiyorum nerede kalırsınız. Okul idaremiz sizi hangi sınıfa gönderir? Bunları bilemiyorum ama nerede olursanız olun ve mutlaka beni unutmayacağınızı da biliyorum. Ben de sizleri unutmayacağım. Ve özellikle benim son öğrencilerim olarak tarihe geçtiniz. Benim son öğrencilerim olarak ve ben son öğrencilerimi İstiklal Marşı'ndan sonra teker teker kucaklaşmak, vedalaşmak istiyorum. Gerekirse, gerekirse ağlamak istiyorum. Gerekirse ağlamak istiyorum. Son dersimizde hepinize hayat boyu başarılar dilerim. Bir alkış alalım bakalım.